Necmettin Erbakan Akyüz. Spora gönül vermiş her profesyonel sporcu alanında en iyi olmak ister. Bunun yolu da çalışkanlık, azim ve disiplinden geçer. Kazanılan başarılar birçok şeyi beraberinde getirir. Ama sporcunun hem başarılı olması hem de herkesin kalbini kazanması kolay değildir. Böyle bir şey ancak büyük bir cesaret, sağlam bir irade ve şartlar ne olursa olsun doğrudan yana olmakla elde edilir. Necmettin Erbakan Akyüz, bir sporcunun sahip olması gereken tüm nitelikleriyle altı kez Kung-fu Dünya Şampiyonu oldu. Onu başarıları sayesinde tanıyan çoktu. Ama o herkesin kalbini iyilikten, doğrudan yana durduğu Avrupa Şampiyonası'nda kazandı. Avrupa'nın ve tüm dünyanın gözü önünde İsrail'in yaptığı katliamı, mazlum Filistin'in haklılığını haykırdı. Haklı haykırışını sosyal medya hesaplarında paylaşıp daha çok insana duyurmasının önüne geçmek isteyenlere karşı durdu. Dik duruşundan vazgeçmeyip birçok insana insanlığıyla örnek oldu.